Kayseri ekonomisi her geçen gün büyüyor. Ama sadece Kayseri ekonomisi büyümüyor. Benim burada üzerine bastırmak istediğim konu bu. Şimdi geçtiğimiz günlerde gene bir basın açıklamamızda dile getirmiştim. Mersin gibi, Adana gibi iller bizim altımızda fakat bizim de ensemizde. Bizim büyüme hızımız %10'lardayken onlarınki 15'lerde. Dolayısıyla makası kapatıyorlar. Bir ikinci hususta üstümüzdeki iller, bu Konya, Hatay, Denizli. Bizim gene büyüme hızımız onlardayken onlarınki 15. Onlar da aradaki makası açıyorlar. Alttan gelen bir makas kapanması var, üstten makas açılması var. Dolayısıyla bizim büyüme hızımızı Türkiye ortalamasının üzerinden değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde devam ederse Mersin ve Adana çok yakın ensemizde. Hatta
Malatya yanı başımızda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama.
tabii. Tim rakamlarından ifade vererek, yani tim rakamlarından giderek ifade vereceğim. Mersin'in eğer Kasım ayı büyüme hızına bakacak olursak Kasım ayında Mersin bizi geçti. Ama kümülatif olarak baktığımız zaman bizim altımızda. Tabii bunlar şehrin ekonomisinin daha da ileriye gitmesi için ifade edilen bilgiler.
Şu anda Kayseri yerinde sayıyor diyebilir miyiz bu verdiğiniz bilgilere göre?
Ama büyüme hızımız güzel. Hatta bu ihracat verilerimiz çok ciddi bir değer kazandı sizlerin de ifade ettiği gibi. Fakat tabii ki şehrimizin kalkınması için iyi niyetli istiyoruz biz bunları. Yoksa eleştirmek yani biz de sanayiciyiz, biz de iş adamıyız.
Tabii ki. Elbette.
Bizim de üyelerimiz arasında çok ciddi ihracat yapan firmalarımız var. Dolayısıyla onların ifadelerini dile getirmeye çalışıyoruz. Büyüme hızımız güzel ama hani bunu yeterli görürsek de bu sefer eksiye düşeriz de korkusu yaşıyoruz. Daha da ileriye götürmemiz için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Basın önüne geçip işte bir önceki Ekim ayına göre %25 işte ihracatımız büyüdü. Bu ifade evet güzel bir ifade ama yeterli bir ifade değil.
Kolay da.
Senin altındaki ilinki 30 büyümüş, üstündeki il 35 büyümüş. Ben bunu demek istiyorum. Ha, yetmez ama evet diyebiliriz hani daha da iyi bir noktalara gelsin diye. Tabii bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi mesela Konya'yı biz aradaki makası yakalamaya çalışıyoruz. Hatta Konya'nın üzerine çıkabilmek için de elimizden geleni yapalım istiyoruz. Ama Konya'da 6. organize sanayi yapılıyor şu an.
Evet. Kayseri'de de dördüncüsüne niyet edildi.
Yani evet.
Bakalım inşallah o da hayata geçer.
Evet. Yani 4. OSB için 614 yatırımcı hani 6 milyon metrekare alan 8 bin istihdam söylemleri var ki güzel bir rakam. Ben bu konuda da emeği geçen şehir büyüklerimize teşekkür etmek istiyorum. 4. OSB geç kalınmış bir OSB ama yapılan her şey şehrimiz için yapılıyor. Hiç yapılmamasından daha iyidir. İnşallah 5.sini yaparız, 6.sını yaparız. Bu konuda da işleyişin takipçisi olmamız gerekiyor. Bu tarz OSB kuruluşlarında müteşebbis heyetler kimlerden oluşuyor? Şehir büyüklerinden oluşuyor. Varsa bununla alakalı bizim gibi sivil toplum örgütlerinin üzerine düşen bir çalışma, biz de o çalışmaya ortak olmaya hazır. Ama dediğim gibi organize sanayi sayımızı artırmamız gerekiyor. Şehrimizin eksiklerinden bir tanesi de bunlar. Ali Aydın olsun, Mustafa Aydın olsun bizim de aynı zamanda büyüklerimiz. Hem sektör büyüğümüz hem aile büyüklerimiz, baba dostlarımız.
Evet.
Aynı zamanda ticaret odasında da birlikte görev yapıyoruz. Meclis üyesiyiz.
Evet.
Dolayısıyla Ali Aydın Bey abimizin ifadeleri tamamen gerçekçi yerini bulan, ayağı yere basan ifadeler. Hesap kitap konusunda da Kayseri'de hesabını, kitabını güzel yapan, iyi yapan isimlerden bir tanesidir. 10 bin lira bazında metrekare birim fiyatları, ben güncel rakamları çıkarmadım ama Ali Aydın Bey abimizin ifadelerinin de arkasına imzamı atarım. O konuda ciddi bir fiyat artışı son dönemde oldu. Ben bunu birkaç örnekle sizlere aktarmak isterim. Geçtiğimiz <clears throat> 1,5 yıl içerisinde, 18 ay içerisinde örnek dairemizi yaptığımız bir şantiyemizde aldığımız bir seramik var. Metrekaresi aşağı yukarı 40 lira civarındayken şimdi 150 lira civarında. 4 kat artmış, 5 kat artmış. İnşaat demir fiyatları hakeza öyle 2 kat 3 kat artmış. İşçilik maliyetleri 2 kat 3 kat artmış. Dolayısıyla zaten 5-6 bin lira olan bir inşaat maliyetinin 10 bin lira ifade edilmesi çok da yanlış değil, doğru bir ifade. Umarım ki bu enflasyondaki rakamlar bir an evvel oturur. 1 milyonsa 1 milyon olur 100 metrekare dairenin ama 1 milyon olur. Yarın ne olacağını düşünmeyiz. Bu konuda ben Maliye Bakanımızın geçtiğimiz günlerdeki <clears throat> iş dünyası örgütleriyle bir araya gelmesini, karşılıklı fikir alışverişi yapmasını olumlu buluyorum. İş dünyası olarak da dündü sanırım Genel Başkanımızla birlikte bir görüşmeleri oldu Maliye Bakanımızın. Başkanımızdan aldığımız ifadelere göre de ciddi bir hazırlık ve önümüzdeki 6 aylık içerisindeki ekonominin tekrardan artı yönde ivme sergilemesi için canla başla çalıştığına şahit olduklarını belirttiler.
Şu anki hali hazırdaki duruma baktığımızda az önce altını çizdiğiniz konu, yani belli olsun yarın ne olacağını bilelim diyorsunuz. Ben birçok iş adamından gerçekten bu son dönemde ve özellikle bir hafta 10 gündür şunu duyuyorum.
Kesinlikle.
Ya işte dolar 20 lira olacaksa onu bilelim. 20'de dursun. Ama dursun. Yarın ne olacağını bilmediğimiz bir atmosferden kurtulalım. Biz 20 dolar 20 ona göre pozisyonumuzu alalım. Ve diğer taraftan da işte düşük faiz politikası uygulanıyorsa piyasaya da para pompalansın. Yani krediler verilsin.
Doğru.
Kredi garanti fonu olur, işte vatandaşa düşük faizli konut kredisi olur ve vatandaşın satın alma gücünü arttıracak hamleler yapılmalı diyorlar. Şu anda üyelerinizden yansıyan durum nedir? Yani satın alıp satamazlar duruma geldiler gibi bir izlenim var bende gittiğim yerlerde. Siz de bunu gözlemliyor musunuz?
Şimdi sizin o ifadenizi şu şekilde hem kendi aile şirketimizden hem de verilerle birlikte ben de ifade etmek istiyorum. O 98'deki işte krizlerde bir gecede işte 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon mark zarar ettiğini ifade eden aile büyüklerimiz vardı bir gecede.
Evet.
Ama o bir gece sürdü. Bir hafta sonra herkes gündelik hayatına devam etmeye başladı şeklinde. Hatta 94 yılı sonunda enflasyon %125 kadar artış sergilemiş.
Evet, faizlerin uçuştuğu, havada uçuştuğu günler.
Hani tabii. 97 yılında yıllık enflasyon %91'i bulduğu dönemlerden bahsediyoruz. Ama tabii bunlar hep bir dönemsel çerçevede belli bir periyot içerisinde devam etmiş. Evet, ciddi bir kriz dönemi yaşamışız. O dönemde de iş dünyası, işveren, işçi, hane halkı, yani toplum olarak bir sıkıntının içerisinden çıkmışız. Ama bunlar bu kadar uzun bir süreye yayılarak devam etmemiş. Bence içerisinde bulunduğumuz en büyük sıkıntı, adını kriz olarak belirteceksek de kriz, sebebi uzun süreye yayılmış olması.
Evet.
Yoksa dolar 20 liraysa 20 lira olsun ama yarın sabah kalktığımızda betonun fiyatı, metreküp fiyatı ne kadar oldu? Bunun derdiyle dertlenmeyelim. Veyahut bir demir fiyatı alırken bir saat önceki fiyat buydu. Tekrar bir saat sonra para yatırırken bir 500 lira daha fazla yatıracağın arttı. Biz bunlarla karşılaşmak istemiyoruz. Esas sıkıntımız bence bu. Bu da güven odaklı bir anlayışla ortadan kalkacağına inanıyorum.